Bunların varlık sebebi üretimde bulunan insanlara zorluk çıkarmak değil. Tersine onların üretim olanaklarını kolaylaştırıcı planlamalar yapmak. Onun için çabalamaktır. Koçerler ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Her ihbarda, tabii muhtarlar, köylüler ya da işte birileri tarafından yapılan ihbarlardır bunlar. Her ihbarda göçerler ablukaya alınıyor. İşte hastalıktır, başka sebepler ileri sürülerek ya cezalar kesiliyor ya da araçlara hayvanlarını yüklettirip gönderiyorlar. Bu da ek maliyet demektir. Koçerlik bir kültürdür. Bakın, bir kültür olduğu kadar aslında bir üretim biçimidir. Aslında bir hayata tutunma şeklidir. Koçerler üreterek aslında ülke ekonomisine katkıda bulunuyor. Bu gerçeğin de göz ardı edilmemesi gerekiyor. Her sürü nereden baksanız iki ailenin geçimi demektir. Bu tür hem bir hat üzerinden göç etmeye zorlanmaları, hem araçlarla hayvanlarını sevk etmek zorunda bırakılmaları, hem muhtarlar ve işte kurum çalışanlar, tabi bu Tarım İl Müdürlüğü'dür, direkt adını da koyalım. Onların aslında tedbirsizlikleri ya da bu kültüre uygun bir yönetim modelini geliştirememiş olmaları koçerlerin hayatını da zorlaştırmakta. Demin arkadaş yol boyunca üretimden bahsettiğini söyledi. Şimdi artık koçerler yol boyunca bir şey üretemiyor. Yani işte koyun ve kuzularla yolculuk başlıyor. Yaylaya kadar hiçbir biçimde süt ve süte dair üretim imkanları yok. Tamamen o 3 ay, 4 aylık süre neyse 2 aylık. Gerçi şimdi çok kısıtlı bir sürede göçlerini tamamlamaya zorlandıkları için o üretimde de bulunamıyorlar. Süre de oldukça kısıtlı. Bütün o üretimden, o gelir kaleminden mahrum olmaları anlamına geliyor bu. Yani bu yönüyle bu kültürün herkes tarafından, özellikle yöneticiler tarafından bilinmesi, teşvik edilmesi gerekiyor.